Herkese selamlar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgiler, selamlar gönderiyorum hanımlar. Bugün sizinle yapımı kolay üçgen bir şal modeli çalışacağız. Modelim çok güzel bir model olacak ve çok böyle zarif bir model olacak. İsterseniz şöyle hemen ipimden ve tığımdan bahsedeyim. Modelimin anlatımını yaparken şöyle Alize'nin simli ipini kullanacağım hanımlar. Tığ numarama gelince de 2 numara 1.75 milim tığ kullanacağım. İsterseniz ben hiç vakit kaybetmeyeyim, modelimin yapımına birlikte başlayalım. Şimdi şöyle tığımı ipime taktım. Kendi etrafında bir tur döndürdüm ve burada bir tane kilit zinciri yapıyorum. Devam ediyorum. Zincirlerimi hazırlıyorum. Burada toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyorum. Kilit zincirinin hemen yanındaki zincire giriyorum. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi de aynı zamanda şöyle alt kısımdan yürüteceğim. Şöyle ipimi uzattım. Tığım ipimi aldım. Bu boşluğa yapmış olduğum yuvanın içine girdim. Bir tane ilmek çıkardım. İpimi sardım. 2, 3, 4, 5 tane ilmek topladım. Hepsini birden tek seferde kapattım. 2 tane zincir çekiyorum. Aldım ipimi. Tekrar aynı noktaya giriyorum. Yapmış olduğum bu yuvaya yine 5 tane ilmek toplayacağım hanımlar. Yani buraya yan yana 2 tane fıstık yapmış olacağız. Fıstıklarımı yaptım. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Aldım ipimi. Aynı şekilde buraya 2 tane yan yana fıstık yapacağız. 5 tane ilmek toplayacağız. 2 tane yan yana fıstık. 2 zincir çektim arada. İpi de aynı zamanda yürütüyorum. Fazla kalanını da kesip kurtulabiliriz bu fazlalık ipten. Şöyle yapalım. 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimi topladım. Tekrar tek seferde kapattım. Şimdi ilk sıramız bu şekilde olacak. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi uzatıyorum. Aldım. Buradaki iki zincirlik boşluğa giriyorum. Buradan yine 5 tane ilmek topluyorum.
Tek seferde kapattım. 2 zincir çekiyorum. Aynı noktaya tekrar giriyorum. Yine 5 tane ilmek toplayıp fıstık yapıyorum. Fıstığımdan sonra 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Şimdi şu arada bir 4 zincirle geçiş yaptık. Bu ikişer tane fıstığın arasına. Zincir boşluğuna giriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar 5 zincir. Bu defa sağ tarafın fıstıklarını tamamlıyorum. Toplamda 5 tane ilmek topluyorum. 1, 2 zincir. Yine aynı yerden, aynı boşluktan, bu iki zincirlik boşluktan 5 tane ilmek topluyorum. Bu tarafın fıstığını da tamamladım. Şu şekilde. Döndürdük. Bir tane zincir çekip buradaki fıstığımı sıkılıyorum. Bir tane zincirden sonra tekrar çekmemize gerek yok. Uzatıyorum ipimi. Aldım. Boşluktan yine iki tane fıstık yapacağız. Şimdi şalımız bitene kadar bu kenar kısmını bu şekilde yapacağız. Yani iki tane fıstıkla yapacağız. Normalde nasıl yapıyorduk? Genelde şalların kenarlarını su taşı yapıyorduk ama bu sefer bu şekilde fıstıkla yapacağız. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir. İlk 5 zincirlik boşluğuma giriyorum. Bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Diğer zincir boşluğuma sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bakın aynı şekilde bu kenar kısmına iki tane fıstık yapacağız. Dediğim gibi nasıl su taşı yapıyorduysak bu şekilde fıstıkla tamamlayacağız. Ben şimdi aynı işlemleri tekrarlayacağım. Farklı bir işlem yok. İki tarafında fıstıklarını tamamlayıp geliyorum. Şimdi her iki taraftan fıstıkları tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Şimdi bu taraftaki, yani tam önüme gelen zincir boşluğuna bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi sık iğnemden sonra tığım ipimi aldım. Şurada ortada bir 5 zincirlik boşluğumuz var. Buraya girdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane ikili trabzan yapıyorum. Hiç zincir çekmeden bu önümdeki 5 zincirlik boşluğa girip bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın yine aynı şekilde buraya hem bu yüzden hem de diğer sıraya geçtiğimizde yine ikişer tane fıstık yapacağız. 1, 2 zincir, 5 ilmek topluyorum. Sizler bunu, yani bu ilmek sayılarını, fıstığın ilmeklerini ipinizin kalınlığına göre ayarlayabilirsiniz. Yani azaltıp çoğaltabilirsiniz. Şimdi bakın bu şekilde fıstıklarımı tamamladım. Bir zincir uzattım ipimi. Buradan tekrar 5 tane ilmeğimi topluyorum. Hemen 2 zincirimi çektim. Yine 5 tane ilmeğimi topluyorum. İkinci fıstığımı da tamamladım. Şimdi tekrar 5 zincir. İlk karşıma çıkan 5 zincirlik boşluğa sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Şimdi 5 tane zincirimi çektim bakın şu şekilde. Tığımı ipimi aldım. Şimdi şuradaki sık iğnemiz var ya bakın. Bu trabzanları sabitlediğim sık iğne. Bunun içine giriyorum. 2, 3, 4, 5 tane ilmek topluyorum yine. <clears throat> Bir tane fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Şimdi buradan trabzanlarımı sayıyorum. 1, 2, 3. Üçüncüye bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 1, 2, 3, dördüncüye giriyorum tekrar bakın. Bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi yine bakın şuradaki sık iğneye gidiyorum. Bu 5 zincirle buradaki trabzanımın arasındaki şu sık iğneye. Buradan yine 5 tane ilmek topluyorum. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine zincir boşluğuna giriyorum. Bir tane sık iğne.
5 zincirimi çektim ve şimdi kenar fıstıklarımı tamamlayacağım. 3, 4, 5. İki taraftan da kenar kısmını tamamlayıp geliyorum. Evet, fıstıklarımı tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. İlk zincir boşluğuna girdim. Bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın tam fıstığımın tepesine giriyorum. Bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Şimdi şurada bir tane sık iğnem var. Buradan girdim. 2, 3, 4, 5. Fıstığımı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi şu ortadaki 5 zincirim var ya, buna giriyorum. Burayı bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi buradaki sık iğneye giriyorum bakın. Şurada tekrar 3 trabzandan sonra sık iğne yaptık ya. Buraya giriyorum. Buraya da toplamda yine 5 tane ilmek toplayıp fıstık yapıyorum. Şimdi tekrar yine 5 zincir. Ve bakın fıstığımın tepesine gidiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Zincir boşluğuna gidiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Nereye gidiyorum? Fıstıklarıma. Kenar fıstıklarımı tamamlayacağım buradan. 2, 3, 4, 5. Fıstıklarımı tamamlayıp geliyorum. Görüntümüz şimdilik böyle. Evet hanımlar, buradaki fıstığımı da tamamladım. Şöyle göstereyim. Görüntümüz bu. 1, 2, 3, 4, 5. Zincir boşluğuna giriyorum. Sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Zincir boşluğuna giriyorum. Sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Fıstığımın tepesine giriyorum. Sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tığım ipimi aldım. Şimdi şurada ortada bir tane sık iğnemiz var. Bu en tepedeki iki fıstığın ortasında. Buraya giriyorum. 2, 3, 4, 5.
Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 fıstık tepesine gidiyorum. Sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Zincir boşluğuna. 1, 2, 3, 4, 5. Yine zincir boşluğuna. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi kenar fıstıklarım. Bakın görüntümüz şimdilik böyle. Fıstıklarımız da tamam. Şimdi sıradaki sıramızdan devam ediyoruz. 5 zincir. Zincir boşluğuna bir tane sık iğne. Şimdi şurada bakın ilk karşımıza buradaki zincir boşluğundan sonra bir tane daha zincir boşluğu çıkıyor. Tığım ipimi alıyorum. Bu zincir boşluğuna 10 tane trabzan yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Karşımıza gelen zincir boşluğuna sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın en tepede bir tane fıstığımız var. En son bunu yapmıştık. Bunun tepesine bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bakın. Fıstığımın yanındaki boşluğu geçiyorum diğer boşluğa. Bir tane sık iğne aldım ipimi. Kenardaki zincirin hemen yanındaki boşluktan 10 tane trabzan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zincir boşluğuna giriyorum. Sabitliyorum. 5 zincir. Şimdi buradan yine kenar fıstıklarımızı tamamlayacağız. Şimdi şal modelinin içinde fıstık olduğu için bu kenarların da fıstık olması ayrı bir hava katıyor modele ama siz tabii isterseniz hani çok fazla ip gider, çok fazla ip yer derseniz bu kenarı su taşı olarak da yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde bir görüntümüz oluşmuş oldu. Şimdi fıstıklarımı tamamlayıp geliyorum. Şimdi hemen fıstıklarımı tamamladıktan sonra 5 zincirimi çekiyorum. Boşluğa giriyorum.
Şimdi burada yine 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Bakın şuradaki sık iğneye 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmek topluyorum. İlk fıstığım, yani şuradaki fıstığımı buraya yapmış oldum. Şimdi bu modelin aynısını buraya kuruyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 1, 2, 3, dördüncüye bir tane sık iğne. Bakın burada da aynı işlemi yapmıştık. 1, 2, 3, 4, 5. Buradaki sık iğneye bir tane fıstık. 2, 3, 4, 5. Şimdi 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi burada şu karşıma gelen ilk boşluğa bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Diğer boşluğa bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bakın buradaki fıstığa, yani karşı modele de aynı işlemleri yapacağız aslında ama bir tekrar edelim sizinle. 3, 4, 5 tane yaptık. Şimdi zincirle geçiyoruz tam şu köşeye kadar. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. 1, 2, 3, dördüncüye. Bir tane sık iğne. 5 tane zincirimi çektim. Ne yapıyorum buraya? Tabii ki fıstık. 2, 3, 4, 5 tane ilmek. Aşağı inip yukarı çıkacağız. 1, 2, 3, 4, 5. İndik aşağı. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi buraya fıstık yapacağım her iki yüzden. Bakın iki taraftaki modelimizin iki fıstığını şimdiden yapmış olduk. Sıra sıra fıstıklarımızı tamamlayacağız. İki taraftan kenar fıstıklarımı tamamlayıp geliyorum. Evet, fıstıklarımı tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. İlk boşluğuma giriyorum.
1, 2, 3, 4, 5 zincir. İkinci boşluğuma giriyorum. Hatta burada şöyle bir bakalım. Fıstığımın tepesine giriyorum. 5 zincirimden sonra şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bakın şuradaki zincirimin boşluğun sık iğnemin tepesinden 5 tane ilmek topluyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Aşağı iniyorum. Bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi ne yapıyorum? Buradan. Diğer sık iğneden. Bir tane fıstık. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Fıstığımın tepesine girdim. Bir tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Ortadaki boşluğa giriyorum. Sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Fıstığımın tepesine gidiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi buraya. Şimdi iki tane sık iğne tepesine fıstık yapıyoruz. Ortadaki 5 zincirlik boşluğa da 5 zincirle inip çıkıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Aşağı iniyorum bakın, indim. 1, 2, 3, 4, 5 zincirle çıktım ve sık iğneye fıstık yapıyorum. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Şuradaki işlemin aynısını yapıyorum. Fıstık tepesine bir tane sık iğne, zincirimi çektim, zincir boşluğuna sık iğne ve yine nereye geldim? Kenar fıstıklarıma geldim. Şimdi ikinci sırasında modelimizin ikinci modelde tamamlamış olduk. Ben şimdi fıstıklarımı tamamlayacağım. Bakın görüntümüz bu şekilde. Şimdi fıstıklar bitti. Zincirimi çektim. Yine ilk boşluğa girdim. Sık iğnemi yaptım.
5 tane zincirimi çekiyorum. Boşluğa giriyorum. Sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Fıstığımın tepesine giriyorum. Bir tane sık iğne. 5 tane zincirimi çektim. Şimdi bu ortaya. 1, 2, 3, 4, 5. Fıstık. Zincir, fıstık tepesine. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın tam buradaki araya, şu fıstığın yanından şu araya. Bir tane sık iğne. Karşıma gelen diğer boşluğa sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Fıstığımın tepesine sık iğne. Şimdi bakın buradaki modelimin tam şu ortasına yapıyorum fıstığımı. Sol taraftaki model için de bunu yapmıştık. Aynısını buraya yapıyoruz şimdi. 5 tane zincir, fıstığımın tepesine giriyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Diğer boşluğa, diğer boşluğa ve şimdi burada da artık kenar fıstıklarımı yapıyorum. Şimdi sadece bu yüzden yapacağım kenar fıstığını. Diğer tarafa geçmeyeceğim. Modeli size tekrar nasıl artıracaksınız onu göstereceğim ve sizin için hazırladığım parçayı da gösterip artık videomu sonlandıracağım. Şimdi bakın. Şimdi iki tane modelimizi biz kurduk. Önce birdi, sonra ikiye çıktı. Şimdi buradaki modelleri nereden çoğaltacağız? Bakın. Şuradaki zincir var ya, bunun hemen yanındakinden. Buradan modeli çoğaltacağız. Tam şu ortadan bakın. Fıstığın tepesinde bir tane boşluk var şurada. Bir de burada. Buradan çoğaltacağız. Yani bu 10 trabzanlarımızı buraya yapacağız. Diğerini de tam buradan. Bakın burada da aynı işlemi yapmıştık ya. Bakın şu fıstığın Hemen şöyle çaprazı. Fıstığın hemen çaprazı. Şimdi 1 oldu, 2 oldu, artık 3 olacak. Dediğim gibi ilk zincir boşluğunun hemen yanından 10 tane trabzan ve bu aralar şuralarda yaptığımız gibi. Buraya da yine bakın tam şuraya 10 tane trabzan, tam buraya da 10 tane trabzan. Ben size hazırladığım modelde göstereyim en iyisi. Bakın hanımlar, şöyle bir ekran görüntüsü alabilirsiniz. Bakın artırmalarımız bu şekilde, yani 3 tane olması için bu şekilde yapacağız. Bakın tam şu ortadan, tam şu kenardaki zincir boşluğunun yanından bakın geçişlerimiz de bu şekilde aynı. Şöyle belki dediğim gibi ekran görüntüsü almak istersiniz. Diğeri de zaten aynı şekilde. Artıracağımız yerler bu şekilde. Ben bunda biraz daha sanırım ilmek sayısını az tutmuşum. Fıstıklarda bir daha düzgün duruyor. Sizler dediğim gibi şöyle ilerledikçe bakın. İsterseniz fıstık, isterseniz dediğim gibi bu kenarlara su taşı da yapabilirsiniz. Ama fıstıklı bir model olduğu için kenar kısımları bu şekilde daha güzel duruyor. Diğer tarafı da bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beni buraya kadar ilgiyle, sabırla izleyip dinlediğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.